Edibe Aydın ile Anılar Treni'nde yolculuğumuz başlıyor. Bugünkü istasyonumuz bin dokuz yüz doksan bir yılı ellinci Yıl Ahmet Merter İlkokulu. Kartondan yapılan yıldız ışık verir mi? İyi dinlemeler. Eylül ayı kimine göre hüzünü, kimine göre romantizmi çağrıştırır. Benim için bunlardan farklı olarak heyecanı ve telaşı çağırır. Okulun açıldığı günler benim için farklı bir anlam taşır. Hele birinci sınıf okutacaksam duygusallığım ikiye katlanır. Ana kucağından ayrılan öğrencilerimle ilk tanışmam, ilk kucaklaşmam çok farklı bir duygudur. İşte yine birinci sınıf okutacağım ders yıllarından birinin başlangıcındaydım. Yeni öğrencilerimin isimlerini kısa sürede ezberlemiştim. İlk çizgileri çizmeye başlamıştık. Artık kimlerin daha iyi dinlediğini, kimin uslu, kimin yaramaz olduğunu anlamıştım. Sırada yanlarına oturuyor, yazılarına destek olmaya çalışıyordum. Arka sırada oturan sessiz bir kız çocuğu dikkatimi çekti. Hep başını sıraya koyup benimle göz göze gelmemek için çaba gösteriyordu. Yanına oturdum, biraz konuşunca geçen yıl birinci sınıfta okuduğunu öğrendim. Yani sınıf tekrarı yapan bir çocuktu. Kimseyle konuşmuyor, teneffüse çıkmıyordu. İlk işim geçen yıl onu okutan öğretmeniyle konuşmak oldu. Öğretmenden aldığım cevap beni çok üzdü. Öğretmen onun kafasının hiç çalışmadığını, hiç ödev yapmadığını ve hiçbir becerisi olmadığını söyledi. Öğretmen yanlış söyleyemezdi. Bu nedenle aklıma bir peşin hüküm oluştu. Benim eğitimdeki ilkemi bir kez hatırladım. Neden öğrenemiyorlar değil, neden öğretemiyorum sorusuna cevap aradım. Her ders mutlaka Sinem'in yanına oturdum. Çizgileri, yazıları çok güzel yazıyordu. Hepimizin bildiği bir söz beni de etkilemişti. Ön yargıyı kırmak, atomu parçalamaktan daha zordur. Sinem güzel yazdığı halde inanmak istemiyordum. Geçen yılki öğretmenin referansı hep aklımdaydı. Sinem doğum sırasındaki hatadan dolayı yüz hatlarında bozukluk vardı. Bununla birlikte konuşma sırasında bazı harfleri tam söyleyemiyordu. Ben yanına gidince kalemi bırakıyordu. Bu nedenle yazıyı başka bir arkadaşının yazdığını, kendisinin yazamadığını düşünüyordum. Yazısını görmek için yanına oturdum. Bu yazıyı sen mi yazdın Sinem dedim.
Onun yazılarına kırmızı kalemle çizdiğim yıldızlar ona başını kaldırma cesareti vermişti. Çünkü yazı yazarken tamamen kapanıyordu. Yazılarını göremiyordum. Başını kaldırıp, "Öğretmenim, bu yazıyı ben de yazdım" kelimesi o kadar içten ve dürüsttü ki o an ön yargımdan kurtuldum. Bütün gücümle Sinem ile ilgilenmeye başladım. İnanılmaz bir gayretle okudu, yazdı, sınıf düzeyinde bir öğrenci oldu. Birinci sınıfın son günlerinde öğrencilerime tatilde ne yapacakları ile ilgili bilgiler veriyordum. Ağzımdan çıkan cümlelerin bir gencin hayatını değiştireceğini bilmiyordum. Çocuklar, tatilde çarpım tablosunu beşlere kadar ezberleyenlere yıldız takacağım dedim. Okul tatile girdi, tatil bitti. İkinci sınıfa başlamamızın ilk günü Sinem, öğretmenim, ben çarpım tablosunu ezberledim. Bana sor öğretmenim. Söylediğim sözü hatırladım. Arka arkaya beş tane çarpım tablosu sordum. Hepsini bilince sarıldım. Aferin Sinem deyince arkasından gelen istek halen kulaklarımda aynı tazeliğe durmaya devam ediyor. Öğretmenim, hani benim yıldızım? Bir an durdum. Söylediğim cümleyi hatırladım. Yıldızı nereden bulacağım? Ders sırasında ne yapabilirim? Ders zili çalar çalmaz sınıftan çıktım. Okulun karşısındaki özel kırtasiyeye gittim. Özer Bey, acilen bir yıldız bulmalıyım. Dedimse de faydası olmadı. Çünkü yıldız yoktu. Tam dükkandan çıkarken Özer Bey'den bir sarı karton istedim. Sınıfa geldim, kartona bir yıldız çizdim. Sonra da kestim. Artık yıldızım hazırdı. Sinem'i yanıma çağırdım. Tekrar çarpım tablosunu sordum. Sınıfça alkışladık. Törenle yıldızı önlüğünün sol tarafına top iğneyle tutturdum. Gözlerindeki ışıltı ve kucakladığımda minik kalbinin nasıl attığını görmeliydiniz. Her gün yakasında o yıldızla geldi. Kıvrılınca düzeltti. Sinem için başarının ilk ve en güvenli basamağı oldu. Üniversiteyi bitirdi. Kartondan yıldız bir hayat kurtardı. Güzel bir işi var. Oldukça da başarılı bir iş insanı olarak yaşamını sürdürüyor. Öncelikle motivasyonun başarıda çok önemli olduğunu vurgulamak istedim. Çocuğun size güvenmesinde de en önemli faktör ona verdiğiniz sözü tutmanızla ilgilidir. Belki de O gün ben o yıldızı takmasaydım öğrencim bana güvenmediği için kendine olan güvenini de kaybedecek, hayatın akışında kaybolup gidecekti diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.